Kamulaştırmasız el atma davalarında Anayasa Mahkemesi kararı ile Kamulaştırma Kanunu'nda kamulaştırma günü ibaresi kalktığından beri tapu siciline yönelik davalar hariç dava tarihi değerini veriyoruz genel olarak değerleme tarihi olarak. Ancak halen kanunda bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz seksen üç tarihinde el atılan taşınmazlarda el atma tarihi niteliği dikkate alınarak değer verilsin dendiği için çok değişik değerlere ulaşmaktayız. Örneğin uzman görüşü hazırladığımız bir yerde taşınmaz arsaya dönüştüğü halde el atma tarihinde tarım arazisiymiş. Sulu tarım arazisi kabul edildiğinde birim değeri iki yüz elli T L ise kuru tarım arazisi olarak kabul edildiğinde değer yirmi beş T L'lere kadar düşüyor. Arada on kat fark var. Bölgedeki tarım arazisi fiyatlarına objektif değer artışıyla getirmek istendiğinde birisinde yüzde beş yüz objektif değer artışı uygulamak gerekirken birisinde beş bin dokuz yüzlere kadar çıkmak gerekiyor. E bu da bir sorun. Çünkü bölgede sulu susuz arazi olması uzun süredir fiyatları aslında değiştirmiyor. Kaldı ki el atma tarihi eski, bin dokuz yüz yetmişlerden bahsediyorum. Sulu susuz tarım yapıldığı da ispat edilemiyor. E malum o dönemlerde yasallık da pek ön planda olmadığı için evrağa ulaşmak mümkün değil. Fotoğraf çekilmiş olsa desek fotoğraf makinesi de yaygın değil. Taşınmazın bitişiği akan bir dere ama vatandaş sulu tarım uyguluyorum dese de el atma tarihi eski olunca arazide pompa mı vardı, kuyu mu ispat edilemiyor. E, etmeli mi? Aslında o da ayrı bir soru. Çünkü bugün elinde bir arsası var. Bu durumda hukuki açıdan hangi yönden bakılması isteniyor ise bizim vereceğimiz değer de o yönde değişiyor.